beş Haziran Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlık, huzur ve mutlulukla dolu bir gün diliyorum hepimize. Evet, bugün tutulma günündeyiz. Yay burcunda yaşanacak olan tutulmanın etkisine girmeye başladık bile. Akşam saatlerinde yaşanacak. Bunun biraz daha detaylarına gireceğim ama burç burç e, etkilerini Haziran ayı e, burçları anlattığım videoda yüklü. Oradan yükselen burcunuza göre e, tutulmanın etkilerini izleyebilirsiniz. Şimdi Ay Yay burcunda güne merhaba dedik. E, ve e, Ay Yay burcuna geçtiğinde aslında biz güne biraz daha mutlu, biraz daha huzurlu, e, gülerek uyanırız aslında. Öyle bir enerjiyi e, anlatır. Çünkü e, burada biraz bizi rahatlatan, gülümseten bir enerji vardır. Seyahate çıkmak, tatil planlamak, e, hukuksal işleri olanlarınız varsa bunlarla ilgili e, işlerinizi tamamlamak adına ya da harekete geçmek adına kullanabilirsiniz. Spor yapmak, sosyal etkinlikler içerisinde olmak, arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla bir araya gelip güzel vakit geçirmek adına değerlendirebileceğiniz güzel bir enerjiyi çalıştırır. Aynı zamanda Yay burcu eğitimle ilgili olduğu için öğrenmek istediğiniz, yeni bir eğitime başlamak istediğiniz bir konu varsa da bunlarla ilgili de adım atabileceğiniz bir enerjiyi de çalıştıracaktır. Yeni birileri, yeni birileriyle tanışmak, yeni bir arkadaş çevresi, sosyal bir e, çevre edinip e, oral, oradaki e, ilişkiler, yeni ilişkilerle de kendinizi ortaya koyabileceğinizi de gösterir ayın Yay burcundaki seyahati. Bununla beraber günün genelinde etkili olacak olan Merkür'ün yapacak olduğu çok güzel bir açı var. Uranüs'le yapacak olduğu bu açı aslında bizim fikirsel anlamda, iletişimsel anlamda desteklendiğimiz bir gün içerisinde olacağımızı anlatıyor. Yaratıcı fikirler ortaya koyabilirsiniz. Bu fikirlerinizle etrafınızda kendinizi gösterebilirsiniz. Özellikle astrolojiyle ilgilen, ilgilenenler, bir de konuşabilsem neler anlatacağım ama haftanın dikkat ettiyseniz mutlaka bir videosunda benim böyle dilim bir sürçüyor. Ve ben o videoda bir türlü <laughs> anlatmak istediklerimi anlatamayan bir şey de oluyorum. Çok özür diliyorum. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Şimdi astrolojiyle ilgilenenleriniz varsa, eğitim almak isteyenleriniz varsa, gökyüzüyle ilgili, bilimsel bir konuyla ilgili, bunlarla ilgili okumak, araştırmak, izlemek, yazmak, çizmek adına çok olumlu bir etki, enerji bizimle beraber olacak. Bir şeyler yazanlarınız, öğretenleriniz, eğitim, yayıncılıkla ilgilenenleriniz, işle işte bu Venüs, Uranüs, aman Merkür, Uranüs arasındaki açıyı değerlendirebileceğiniz çok güzel bir gün içerisinde olduğumuzu gösteriyor. İş toplantılarınızda fikir alışverişleri yapmak, işinize dair, kariyerinize dair yeni bir şeyi ortaya koymak adına çok güçlü bir enerji çalışıyor olacak e, bizler adına.
Ee, öğrenmek istediğimiz bir konu varsa adım atabiliriz. Entelektüel düzeyde kesinlikle ortalamanın üzerinde olacağımızı söyleyebilirim. Bol bol okuyun, izleyin, araştırın, yazın, çizin. Bugün bunu çok rahat değerlendirebilirsiniz. Pek çok konuya ilgi duyabilirsiniz. Çeşitli bu alanlarda, e, ilgi duyduğunuz alanlarda kendinizi geliştirmek istediğiniz konularda adımlar atabilirsiniz. Bilgilerinizi başkalarıyla paylaşmak e, adına çok önemlidir. E, zihniniz zaten sürekli bir hareket halinde olacak. Yeni bir şeyler yaratmak, ortaya koymak, orijinal olanı, bugüne kadar hiç denenmemiş olanı, hiç ortaya konmamış olanı ortaya koymak adına, göstermek adına çok güçlü bir enerji çalışıyor olacak zaten. Çözüm üretebilirsiniz. Hayatınızda sizi bugüne kadar engelleyen ama artık bu engelin kalkmasını istiyorsunuz. Çözüme kavuşturmak istiyorsunuz bunu. İşte bu Merkür-Uranüs arasındaki bu olumlu açı aslında bununla ilgili de çok güzel çözüm yolları bulabileceğinizi gösteriyor. Hafızanız çok güçlü olacak olduğu için ezberlemeniz gereken bir şeyler varsa bugün de bunu değerlendirebileceğinizi gösteriyor açıkçası. Bununla beraber Ayın e, Venüs'le yapacak olduğu olumsuz bir açı var. E, burada ilişkilere dikkat, e, özellikle günün ikinci e, yarısında gerçekleşecek olan e, bu süreçle beraber biraz duygusal anlamda e, kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. E, ve e, burada e, ayın yapacak olduğu e, bu açıyla beraber e, aslında biraz duygusal anlamda doyumsuz, duygusal emniyet ihtiyacını arama e, isteği içerisinde e, olabiliriz. E, dengesiz bir ruh hali, e, aşırı alınganlık, kıskançlık, sinirlilik, sağımızın solumuzun belli olmadığı şekilde bir davranma e, tarzı içerisinde e, olabiliriz. İlişkilerimize dikkat, ilişkiler ve evlilik adı, evlilikler adına zorlayacak olan bir enerjiyi çalıştırıyor olacak zaten. E, açıkçası. E, para konularında da e, dikkat, çünkü Venüs gene parayı anlatan bir enerji olduğu için kayıplar verebileceğinizi, zarara uğrayabileceğiniz bazı durumlarla karşılaşabileceğinizi anlatıyor. Kendimizi hassas hissedeceğiz ama bu hassasiyetimizi gösterirken agresif bir tutum sergileme durumumuz söz konusu olabilir. Karşımızdakileri boş yerine kırıp, döküp, incitmeden bir ilerleme içerisinde olalım. Çünkü Merkür'ün de e, Kiron'la yapacak olduğu bir olumsuz açı var. E, bu e, Merkür'ün Kiron'la yapacak olduğu olumsuz açı iletişim anlamında bizi zorlayacak olduğu için Ay Venüs'le olumsuz açı, Merkür Kiron'la olumsuz açı derken gerçekten duygularımızı ortaya koyarken aslında belki de iyi bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Yani belki de ne kadar kırıldığımızı, ne kadar hassas olduğumuzu, duygusal anlamda belki de dengeyi bulmak adına karşı taraftan bir e, adım atmasını istiyor olacağız. Ama bunu dile dökerken, bunu gösterirken yanlış dillendirmek, söylemek istediğimizden farklı bir şey söyleyecek olmak Kırmamıza, dökmemize, karşı tarafı incitmemize neden e, olacağı için biraz sakin kalmaya e, özen gösterelim lütfen. Burada belki de e, hani e, çok fazla e, iletişim odaklı olmayıp kendi içimize çekilmenin de faydası olabileceğini düşünüyorum tutulma öncesinde. Şimdi e, burada dikkat edin, e, bugün biraz baş ağrılarınız da artabilir. Migreni olanlar dikkat, kronik baş ağrısı yaşayanlar da dikkatli olsun lütfen. Akşam saatlerinde Ee, Yay burcunda yaşanacak olan Mars'ın da işin içinde olacak olduğu ay tutulmasına merhaba diyor olacağız. Bakın, ay tutulmaları güneş tutulmalarından biraz farklıdır. Ee, ay tutulmalarında biraz daha e, burada e, şeyi yaşarız. İçsel anlamda duygularımızın, e, duygularımızla bir yüzleşme içerisinde olduğumuz bir enerjiyi çalıştırır aslında. E, çünkü e, ay demek bizim duygularımız demek, bilinçaltımız demek, kendimizden bile gizlediğimiz, gizlediğimiz, sakladığımız e, alanı e, anlatır. E, yeme içme alışkanlığımızı anlatır. Anneliğimizi, kadınlar açısından anneliğimizi ama genel anlamda anne figürünü anlatır bir haritada. Bundan dolayı bu tutulma on beş derece Yay burcunda gerçekleşecek. Yay burcu bir ateş burcu. Yay burcu bir değişken burç. Ee, genel anlamda stresli olacağız. Çünkü Mars olacak işin içinde. Bu ay tutulmasının enerjisine Mars'ın da karışacak olması bizi biraz agresif, bizi biraz e, agresyona açık, e, çatışmaya açık bir enerjiye e, sürükleyecektir e, açıkçası. E, stresler e, oluşacak. E, Yay burcu haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa işte bu hayat alanınızla ilgili bir kere bir derin hesaplaşmaya girin. E, burada belki de geçmişten getirmiş olduğunuz ama sizin adınıza belki bitip gitti, tükendi diye bakıyorsunuz ama aslında bitip gitmemiş, tükenmemiş durumlar neyse bunlarla ciddi anlamda bir yüzleşme içerisinde olun. Bu tutulmada bu hesabınızı görün, bu defteri kapatın ve yeni bir başlangıç yapmak adına da harekete geçmeye özen gösterin lütfen. Genel anlamda e, Yay burcu eğitim, yayıncılık, e, seyahatleri, yabancıları, hukuk sistemini, e, din, felsefe konularını anlatmış olduğu için e, tutulmada bu konularda biraz etkilenecek gibi görülüyor açıkçası. E, eğitim sistemiyle ilgili yeni bir şekil almaya başlamaya başladığımız e, bir e, enerjinin çalıştığını görebiliriz e, açıkçası. Yeni bir değişimler olabilir. E, eğitim sisteminde bazı okulların müfredatı ya da milli eğitimin bazı şeyleri değiştirdiğini ya da YÖK'ün üniversiteyi anlattığı için yay, YÖK'le ilgili, üniversitelerle ilgili bazı bir değişim e, rüzgarlarının esmeye başladığını görebiliriz.
Ee, burada tutulmada e, tabii sansasyonel olaylar biraz ortaya e, çıkabilir. E, zorlu ilişkilere dikkat, anlaşmazlıklar yaşanabilir. Ego ve güç çekişmeleri e, içerisinde kalabiliriz. E, yağışların az olduğu bir döneme girdik. Yaz ayları içerisindeyiz. Mars işin içinde olduğu için yangına dikkat, kesici, delici aletlere dikkat e, açıkçası. E, yargılanmayı anlatır Yay burcu. E, belki e, bazı önemli kişilerin yargılanması, e, hapsedilmesi ya da onların ölümleriyle ilgili e, bir durum e, söz konusu olabilir. E, ama dini, felsefi konularla ilgili e, bir e, agresyonu içeren ayaklanmalar, başkaldırılar gibi durumlar söz konusu olabilir. Grevler yaşanabilir e, açıkçası bunlara da anlatacaktır. E, hastalıklara dikkat, grevlere dikkat, e, değişimler, e, her alanda değişimler e, yaşanacak zaten. İstikrarsızlık ve kararsızlığı getirecektir bütün bunların yanında. Ama e, tü, genel anlamdaki e, bu tutulmanın enerjisi stresli, agresif ve sıkıntılı durumlara vurgusunu yapan bir enerjiyi dünya ve ülkemiz adına genel anlamda çalıştırıyor olacak. Kişisel anlamda ise e, Haziran ayını yüklemiş olduğum videolarda yükselen burcunuza göre izleyebilirsiniz. Orada anlattım. E, ama kişisel anlamda da biraz agresif e, olabileceğimiz de bir enerjiyi e, çalıştırıyor olacak açıkçası bu tutulma. E, biraz daha ruhsal çalışmalara e, çekilelim lütfen. Ben her zaman ay tutulmalarının güneş tutulmalarından daha etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü duygularımız, bilinçaltımızı anlatan bir enerjiyi yoğun bir şekilde e, çalıştırdığı için ay tutulmalarının e, biraz daha e, etkili olduğunu düşünüyorum. Kazalara, yangınlara, yaralanmalara, kesici delici aletlere dikkat, kavgalara dikkat, çatışmalardan, agresyondan, sinirden uzak durmaya özen gösterelim lütfen. Ee, şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, görüşmek dileğiyle.